Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ikinci sınıf noktanın kullanıldığı yerler konusunu işleyeceğiz. Noktanın pek çok kullanım alanı olsa da ikinci sınıfta 4 kullanım alanından bahsederiz. Birincisi, tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Bir iş, oluş, hareket bildiren sözcük gruplarına biz cümle diyoruz. Cümlede iş, oluş, hareket bildiren sözcüğün mutlaka olması gerektiğini biliyorsunuz. İlk cümleye baktığımızda annem pazara gitti. Buradaki iş tamamlanmış. O yüzden sonuna nokta koyulmuş. Bu doğru bir ifade. Akşam olunca burada cümlemiz tamamlanmadığı için bu bir sözcük grubu olarak kalmış. Akşam olunca ne olduğu belli olmadığından sona nokta koyamayız. Çünkü bu bir cümle değil, bu sözcük grubu. Kapıyı sessizce kapattım. Buradaki sözcük grubu da tamamlanmıştır. O yüzden bu bir cümledir. İkincide baktığımızda ikinci kullanım alanı olarak sıra bildiren sayıların sonuna nokta konur diyoruz. Ablam yarışmada ikinci oldu. İkinin yanına konulan nokta inci ekine eklememize sebep oldu. Ablam yarışmada ikinci oldu olarak okuduk. Eğer burada nokta olmasaydı ablam yarışmada 2 oldu, anlatım bozukluğuna sebep olan bir ifade olurdu. Buradaki nokta sıra bildiren sayı anlamına getirdi. 18. sayfaya kadar çalıştım. Yine burada da eğer burada nokta olmasaydı 18 sayfaya kadar çalıştım. Tam olarak anlatımı karşılamıyor. Anlatım bozukluğuna sebep oluyor. O yüzden buraya mutlaka nokta koymalıyız. Sıra bildiren sayıların da sonuna nokta konur. Saat bildiren sayıların arasına yine nokta koyuyoruz. 19.45 trenine bindik. Şimdi 45 burada dakikayı gösterir. 19 saati gösterir. Saat ve dakikanın arasına nokta koyduğumuzda okunması daha anlamlı ve daha kolay hale gelir. 19.45 trenine bindik. Buradaki nokta doğru bir kullanımdır. Aynı şekilde burada da saat 14.30'da okuldan geldim dediğimizde öğleden sonra 2.30 olan saati sayıyla göstermiş oluyoruz. Saatle dakika arasına da nokta koyduğumuzda saat 14.30'da okuldan geldim olarak okuyoruz. Tarih bildiren sayıların arasına yine nokta koyulur. Bakın buradaki ilk örnekte Atatürk 19.05.1919'da Samsun'a çıktı. Burada gün, ay ve yıl arasına nokta koyduk. 19 gün, 05 ay, 1919'da yıldır. Gün, ay ve yıl arasına nokta koyarak tarihi belli ettik. Aynı şekilde Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı dediğimizde Mayıs yazıyla yazıldığı için araya nokta koymuyoruz. Mayıs'ın M'sini büyük yapıyoruz. Bu şekilde noktasız bir şekilde yazmış oluyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başarılar.